Tell me if you need a miracle. I've been looking for the spiritual. Found it in your face. Love drunk in this place. Love drunk in this place.
Voyage Hotels.
Tarımın sesi aile yılında da güçlü çıkmaya devam etsin diye biz hep buradayız. Ziraat Bankası, bir bankadan daha fazlası.
Ariş Pırlanta'dan tüm annelere sonsuz aşkla teşekkürler. Yüzde elliye varan indirimlerle. Ariş Pırlanta.
Canavar gibi bir oyun bilgisayarına ne dersin? Peşin fiyatına on iki aya varan taksit fırsatları Monster'da seni bekliyor.
Hangi kredi?
yetmiş beş bine sıfır, sıfır, sıfır faizli fırsatlarla ulaşın. Hemen siz de dokuz milyondan fazla kişi gibi Hangi Krediyi indirin, yüzde sıfır faizli yetmiş beş bin liraya varan nakit fırsatını kaçırmayın.
Hangi kredi?
Benimle evlenir misin? Evet. Ez abi. Abi.
Hazır mısın?
Sıkma abi.
Şimdi hazırsın. Hadi göster numaranı.
Ece, benimle evlenir misin?
Hepimizin bir numarası var. Bargello beş yüz yirmi sekiz.
Hemen kazı, hemen kazan. Kazı kazan yepyeni oyunlarıyla en yakın bayinizde ve milli piyango online nokta com'da.
Huzuru arayanlar, riske girmeye bayılanlar,
Oh. Oh.
korkularıyla yüzleşenler, hayatı hep tiye alanlar, her duyguya, her zamana ve her sinema severe göre. Burası D Smart Go. D Smart Go. Film deyince o.
yetmiş beş bine sıfır, sıfır, sıfır faizli fırsatlarla ulaşın. Hemen siz de dokuz milyondan fazla kişi gibi hangi krediyi indirin, yüzde sıfır faizli yetmiş beş bin liraya varan nakit fırsatını kaçırmayın.
Hangi kredi? It's coming. It's coming.
Gel buraya, bir şey söyleyeceğim. Al şu hisseyi.
Bakın size geçen alın dediğimde
Konu yatırım olunca her kafadan bir ses çıkıyor. G C M yatırım müşterileri ise sadece işin uzmanlarına kulak veriyor. Hemen ücretsiz deneme hesabınızı açın ve Borsa İstanbul'da kendinizi deneyin. G C M Yatırım, geleceğime yatırım.
Tarımın sesi aile yılında da güçlü çıkmaya devam etsin diye biz hep buradayız. Ziraat Bankası, bir bankadan daha fazlası.
Bu reklamı yapay zeka kullanarak biz yapıyoruz. Antalya'da ton eken robot geliştiriyoruz. Erzurum'da ise robotik bir el, başarırsak gitar bile çalabilecek. Ve daha onlarca projemiz var. Geleceği değiştirecek.
Filmlerini de kendileri yaptılar. Çünkü yapabileceklerinin sınırı yok. Onlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Bilsemler'deki özel yetenekli çocuklarımız. elli beş ilde seksen yedi Turkcell Zeka Gücü sınıfımızla tam on yıldır onları desteklemekten gurur duyuyoruz. Onların hayalleri Türkiye'nin yarınları.
Turkcell'le bağlan hayata.